Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Astor'da satışlar çok hızlanmaya ve güçlenmeye başladı. İnanılmaz bir satış var şu anda Astor'da. Tavandaki lot miktarı elli milyondan birden otuz milyona kadar düştü. E, işlem hacmi de oldukça yüksek. altı yüz dört milyonluk bir işlem hacmi var. E, burada ne kadar lot satıldı derseniz hemen bakalım. yirmi iki milyonluk bir lot satıldı. Yani yirmi iki milyonluk lot satılmasına rağmen ben dün on sekiz yirmide emir vermeme rağmen hala da emirler gerçekleşmedi. Tabi burada kolokasyon yöntemiyle alım yapan yirmi sekiz milyona düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Halkbank tarafında şöyle bir satış geldi. Göstereyim hemen. İnanılmaz bir satış geldi. Birden tavandaki lot miktarı yirmi sekiz milyona, yirmi yedi milyona düştü. Ee, Halkbank tarafından değil, hatalı söyledim. Diğer kurumlarda alan Halkbank'tı burada bu arada. Ama satışlar hala daha devam ediyor. yirmi yedi milyona kadar düşmüş durumda satışlar. Neredeyse yarı yarıya mı eridi? Bakalım, satışta zaten yirmi beş milyonluk da bir satış var. yirmi beş milyonluk bir satış var ve tavandaki lot da yirmi yedi milyona kadar düştü. Hep beraber izliyoruz. yirmi beş milyona düştü arkadaşlar. İnanılmaz bir hızlı bir satış var gördüğünüz gibi. yirmi dört milyona düştü. Satışlar tüm hızıyla devam ediyor şu anda. yirmi iki milyona, yirmi iki milyonun altına gelmiş durumda. Özellikle şu aracı kurum Halk Deniz, bakın görüyorsunuz satışları. Çok ciddi bir satış var. Kontrol ettim, şu anda Astor verdi bana arkadaşlar. Bakalım, Astor'u da almış olduk. Ee, ama herhalde düşecek gibi görünüyor buradan da. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber izleyeceğiz. Ama inanılmaz da bir satış var. Güçlü de bir satış var. yirmi milyonun altına geliyor şu anda gördüğünüz gibi. Bakalım biz de Astor'a buradan girmiş oluyoruz. Girmiş bulunuyoruz. Bize de verdi Astor. Pek umudumuz, pek umudumuz yoktu. Vermez diyorduk ama aldık. Ee, hayırlısı olsun diyelim. Ee, Söke'yi de bu arada arkadaşlar sattım ben de. Ee, bilgi, buradan da bilgisini vermek istiyorum. Ee, Devre kesmeden önce sattım arkadaşlar. Sabahki videomda zaten biraz dikkatli olalım demiştim. Orada da ben e, sökeyi e, verdim arkadaşlar. E, videoyu bitirdikten sonra tavandan vermiş bulunduk. Tabi burada devam etmek isteyen arkadaşlar da olabilir. E, onlara da bol kazançlar diliyoruz e, Söke'de. Kesinlikle al sat tavsiyesi değildi. Ben sadece e, burada kendi yaptığım işlemi de bilgisini vermemi istiyor bazı arkadaşlar. Onlara da bilgi vermek için yazıyorum. Peki e, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, şu satışların da bir sonu gelse bakalım ne kadar. dokuz yüz sekiz milyonluk bir satış geldi arkadaşlar. Yani gerçekten çok yüksek boyutta bir satış geldi. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.